Merhaba arkadaşlar, 13 Mayıs iddaa tahminleriyle sizlerle birlikteyim. Önceki iddaa programı ve iddaa bülteni maçlarından detaylı analizlerle oluşturduğum banko maç iddaa tahminleri yorumları videolarıma sağ üst tarafta kartlar kısmından ulaşabilirsiniz. Kazanma oranı oldukça yüksek olan Elmas VIP grubumuz var. Grupta kasa katlama için kullanabileceğiniz tutma olasılığı oldukça yüksek olan günün kombine banko kuponunu görebilirsiniz. Bunu oldukça küçük bir bedelle yapıyorum ki günümüz şartlarında kimse kimseye güvenmeden deneyip başarımı kendiniz görürsünüz. YouTube'a günü gününe attığım, silmediğim veya kaldırmadığım önceki videolarımda izleyip başarımın aylık bazda %80'den aşağı olmadığını görebilirsiniz. Gruba katılmanız hepinizin faydasına olur. Kazanacağınız çok şey var, kaybedeceğiniz hiçbir şey yok. İddiada başarılı olduğumu göreceksiniz. Tabii ki kimseyi buradan baskı yapıp zorlayamam. Kararı araştırıp, inceleyip, sık dokuyup siz vereceksiniz. Ana sayfada katıl butonu var. Katıl butonuna tıklayarak gelmek istediğiniz grubun abonelik paketini alarak gruplara gelebilirsiniz. Katıl yaparken sorun yaşayanlar Telegram uygulamasını telefona indirdikten sonra videonun yorum kısmına bıraktım. Ücretsiz canlı Telegram grubu linkine tıklayıp grubumuza katılıp grup içinde paylaştığım iletişim linkinden veya Instagram adresimden mesaj yoluyla bana ulaşıp benimle iletişim kurabilirler. Kupa Brezilya'da saat 01.30'da Sao Paulo'la Juventude karşı karşıya geliyor. Sao Paulo'nun form durumuna baktığımızda ilk yarısı 1-1 biten karşılaşmada kendi evinde Santos'u 2-1 yenmişti. Deplasman karşılaşmalarında ise Fortaleza ile 1-1, Everton'da 0-0, Red Bull'la 1-1'lik skorla berabere kalıp ilk yarısı 1-1 biten Wilstermann karşılaşmasını deplasmanda 3-1'lik skorla kazanmasını bilmişti. Juventude ise kendi evinde oynadıkları karşılaşmada ilk yarısı 0-0 biten International karşılaşmasında 1-1 beraberlikte, Küba karşılaşmasında 1-0 mağlubiyette kapatmıştı. İlk yarı 2-0 önde kapattığı Sao Paulo karşılaşmasında ise 2-2'lik beraberlikle karşılaşmadan ayrılmıştı. Deplasman karşılaşmalarına baktığımızda Juventude'nin ilk yarı 0-0 biten deplasman Botafogo karşılaşması 1-1'lik skorla sonuçlanmıştı ve ilk yarı 2-0 mağlup kapadığı Amerika MG karşılaşmasını deplasmanda 4-1'lik skorla kaybetmişti. Kupa Brezilya'da saat 01.30'da oynanacak olan Sao Paulo Juventude karşılaşması ile ilgili tahminim ilk yarı en çok korneri ev sahibi takım atar. Maç saatinde sakat ve cezalara bakınız. Saat 19'da Polonya Ekstraklasa'da Cracovia ile Wisla Plock karşı karşıya geliyor. Wisla Plock 32 karşılaşmada 14 galibiyet, 3 beraberlik, 15 mağlubiyet aldı. 45 gol attı, 48 gol yedi, 45 puan topladı. Son 5 karşılaşmasında 2 galibiyet, 3 mağlubiyet aldı. Son karşılaşmasını kendi evinde Warta Poznan'la oynadı. 3-0'lık skorla Warta Poznan'a mağlup oldu. Goller açısından Wisla Plock son 5 karşılaşmanın 3 tanesini 2.5 gol üst, 2 tanesini 2.5 gol altla tamamladı. Cracovia ise 32 karşılaşmada 11 galibiyet, 10 beraberlik, 11 mağlubiyet aldı. 37 gol attı, 39 gol yedi, 43 puan topladı. Son 5 karşılaşmasında 2 galibiyet, 2 beraberlik, 1 mağlubiyet aldı. Son karşılaşmasında deplasmanda Rakov'la 1-1'lik skorla berabere kaldı. Goller açısından son 5 karşılaşmasına baktığımızda Cracovia'nın tamamını 2.5 gol altla tamamladı. Saat 19'da Polonya Ekstraklasa'da oynanacak olan Cracovia Wisła Płock karşılaşması ile ilgili tahminim maç sonu 12.5 alt korner. Maç saatinde sakat ve cezalara bakınız. İrlanda Premier Division'da saat 21.45'te Dundalk'la Bohemians karşı karşıya geliyor. Dundalk 14 karşılaşmada 5 galibiyet, 7 beraber 2 mağlubiyet aldı. 20 gol attı, 12 gol yedi, 22 puan topladı. Son 5 karşılaşmasında 3 galibiyet, 1 beraberlik, 1 mağlubiyet aldı. Son karşılaşmasında deplasmanda Dublin'le 2-2'lik skorla berabere kaldı. Goller açısından Dundalk son 5 karşılaşmanın 4 tanesini 2.5 gol üst, bir tanesini 2.5 gol altla tamamladı. Bohemians ise 14 karşılaşmada 4 galibiyet, 7 beraberlik, 3 mağlubiyet aldı. 20 gol attı, 16 gol yedi, 19 puan topladı. Son 5 karşılaşmasında 2 galibiyet, 2 beraberlik, 1 mağlubiyet aldı. Son karşılaşmasında deplasmanda Derry City ile 1-1'lik skorla berabere kaldı. Goller açısından son 5 karşılaşmanın Bohemians 4 tanesini 2.5 gol üstle tamamladı. Saat 21.45'te İrlanda Premier Division'da oynanacak olan Dundalk Bohemians karşılaşması ile ilgili tahminim maç sonu 1-0 çifte şans. Maç saatine sakat ve cezalara bakınız. İngiltere Championship'te saat 21.45'te Luton'la Huddersfield karşı karşıya geliyor. Huddersfield ligde 3. sırada yer alıyor. 46 karşılaşmada 23 galibiyet, 13 beraberlik, 10 mağlubiyet aldı. 64 gol attı, 47 gol yedi, 82 puan topladı. Son 5 karşılaşmasında 4 galibiyet, 1 beraberlik aldı. Son karşılaşmasında kendi evinde Bristol City'yi 2-0'lık skorla yenmeyi başardı. Goller açısından Huddersfield son 5 karşılaşmanın 3 tanesini 2.5 gol üst, 2 tanesini 2.5 gol altla tamamladı. Luton ise 46 karşılaşmada 21 galibiyet, 12 beraberlik, 13 mağlubiyet aldı. 63 gol attı, 55 gol yedi, 75 puan topladı. Son 5 karşılaşmasında 3 galibiyet, 1 beraberlik, 1 mağlubiyet aldı. Son karşılaşmasında kendi evinde Reading'i 1-0'lık skorla yenmeyi başardı. Goller açısından Luton son 5 karşılaşmanın 4 tanesi 2.5 gol alt, bir tanesini 2.5 gol üstte tamamladı. İngiltere Championship'te saat 21.45'te oynanacak olan Luton Huddersfield karşılaşması ile ilgili tahminim maç sonu 3.5 alt. İspanya La Liga 2'de saat 22'de Real Sociedad'la Almeria karşı karşıya geliyor. Almeria 39 karşılaşmada 23 galibiyet, 7 beraberlik, 9 mağlubiyet aldı. 63 gol attı, 32 gol yedi, 76 puan topladı. Son 5 karşılaşmasında 4 galibiyet, 1 beraberlik aldı. Son karşılaşmasında kendi evinde Amorebieta'yı 3-0'lık skorla yenmeyi başardı. Goller açısından Almeria son 5 karşılaşmanın 3 tanesini 2.5 gol üst, 2 tanesini 2.5 gol altla tamamladı. Real Sociedad ise 39 karşılaşmada 10 galibiyet, 10 beraberlik, 19 mağlubiyet aldı. 40 gol attı, 54 gol yedi, 40 puan topladı. Son 5 karşılaşmasında 3 galibiyet 2 mağlubiyet aldı. Son karşılaşmasında deplasmanda Fuenlabrada'yı 2-1'lik skorla yenmeyi başardı. Real Sociedad goller arasından son 5 karşılaşmanın 4 tanesini 2.5 gol üst, bir tanesi 2.5 gol altla tamamladı. İspanya La Liga 2'de saat 22'de oynanacak olan Real Sociedad Almeria karşılaşması ile ilgili tahminim maç sonu deplasman 0-5 üst. Maç saatinde sakat ve cezalara bakınız. Ücretsiz herkese açık iddaa Telegram grubumuz var. Günün video tahminlerini, katıl kampanyalarını, ekstra video tahminlerimi, bonus kampanyalarını Telegram grubumda paylaşıyorum. Gruba katılmak için Telegram uygulamasını telefonunuza indiriyorsunuz. Yorumlara ve açıklama kısmına bıraktığım Telegram grubu linkine tıklayıp ücretsiz grubumuza katılıyorsunuz. Arkadaşlar toplamda 5 tane popüler maç tahminleri verip iddaa programı ve iddaa bülteni ideal tahminlerimi sizlere önerdim. Risk tutkunu idealci olmayıp yüksek oran isteyenler çifte şansları tek tarafa, üst alt golleri ve kornerleri artı eksi bir esneterek deneyebilirler. Canlı iddiada dakika bekleyip değerlendirebilirler ya da ikili üçlü cımbızlayıp kendi kuponlarını kendileri oluşturabilirler. Kendimin oluşturup oynadığı tutma olasılığı %90 üzeri olan hava şartları, kadro, diziliş, geçmiş maç özet görüntüleri, hakem istatistikleri, iddaa analiz ve iddaa istatistik verilerini dikkate alıp emek vererek oluşturduğum günün ideal kasa katlama banko kombine kuponunu VIP Elmas grubunda paylaşıyorum. Detaylı analiz yapılmış ayrıcalıklara erişmek istiyorsanız Elmas Katıl grubuna beklerim. Emeğe saygınız varsa videoları beğenmeyi, abone olmayı, yorum yapmayı unutmayalım. Sosyal medya hesaplarımızı video yorumlarını bıraktım. Takip edip destek olalım. Vakit ayırdığınız için çok teşekkürler. Görüşmek üzere. Hepiniz seviliyorsunuz. Bay bay.